Kendini tanıt bakayım amca.
Mahmutoğlu Mehmet Dökmeci.
Hacılarlısın. Ma Kaç yaşındasın?
Hacıallıyım, aslım doğumum büyümüm. seksen iki.
Maşallah. Askerliği nerede yaptın?
Kütahya'da.
Kaç sene yaptın?
İki.
Maşallah. Hayatın nasıl geçti? Ne işle meşgul oldun?
Bağ işleriyle, bağ bahçeyle uğraştım.
Amelyalık yaptın, ırgatlık yaptın.
He he, he.
Hayvanın da oldu mu?
Oldu. Atlarım neyle vardı? Yola giderdik, demir yollarına.
Hmm. Ha, ona ne diyorduk demir yollarına?
Papır yolu.
Çalışmaya giderdiniz.
Çalışmaya giderdik.
Kimin yanında gittiniz?
Kendi kendimize müteahhit olurdu. Senin gibi mesela alırdı devletten giderdik.
Peki müteahhitlerden bildiğin Hacılarlı var mıydı?
Hep hacallıydı.
Kimlerdi mesela?
Kırıoğlan'ın Mehmet Çavuş, Kamallı'nın Topalıoğlan, Bızbız'ın Lifa Dembi, Kalaycıoğlu'nun Seyit,
Başka?
Rasim Çetinkaya
Biçerlerden de var mıydı?
vardı. Mustafa Biçer rahmetli.
O da vardı değil mi?
He.
O da vardı. Ha. Hangi mevsim giderdiniz? Kış mevsimi daha çok.
Yok. Bu mevsimlerde daha yolda olurduk. Bu mevsimlerin sonunda gelirdik.
Hmm.
Baharın giderdik. Bahar.
Baharın gider, kışa kadar çalışır.
Kışa gelirdik ya. on, on birinci ayda gelirdik.
Tamam.
on üçüncü ayın sonunda.
Hmm. Bağda ne iş yapardın buralarda?
Bağ bahçe uğraşırdık.
Hayvanlarına, atına sürüm yapar mıydın?
Yok.
Yok. Yok.
Atına giderdik. Burada beline uğraşırdık.
Beline çevirdin, tamam.
He, beline.
İnekler vardı, sağ.
Davar, muvar, he, olurdu. Bir iki yememize, içmemize.
Sütümüzü, yoğurdumuzu oradan çıkarırdık.
He, he, alırdık, he.
Tamam, tamam, güzel maşallah. Evet, buranın, bu semtin adı ne?
İçmecik.
Eşmecik semti. Güzel mi?
He.
Sa hmm, Sagar Eşmecik maşallah.
Sakarya içmecik.
Bak ma
Ekiciler Caddesi eski belediye başkanı vardı.
He.
Onun babası neydi şu yukarıda.
Tamam. Burada Ekiciler Caddesi ondan dolayı oluyor diyorsun.
He he. He.
Tamam, anladım. Evet, teşekkür ettim.
Ben de.
Sağlık diliyorum. Hadi Allah razı olsun.
Hadi, hadi ben de size ömürler diliyorum. Hadi Allah.
Allah razı olsun.